Evet. Sabah kalkıldı, eller yüzler yıkandı, kasketi takıldı. Efendime söyleyeyim, Yaman Günaltay'ın fırçasını hazırız. Ver baba, dilini korkak alıştırma.
Günaydın.
Baba, fırçalamayacak mı beni?
Zafer zorlama.
Bak bugün kaçmaz baba. Yani bugün bir daha gelmez. Onu sana söyleyeyim. Şampiyonaya gittik, berabere kaldık, madalya alamadık. Gün bugündür yani. Ver gelsin.
Kerem maçı kaybetmedi. Bana göre kazandı. Ayrıca ilk turnuvada finale kalması büyük başarı. Hem seni hem Kerem'i kutlarım. Tebrikler.
Baba, ciddi misin?
Evet, şaka yapacak halim var. Ay Zafer.
Babacığım, gerçekten iyi misin sen?
Yorgunum. Gece hiç uyumadım. Bir sağa bir sola döndüm durdum.
Baba seni uyutmayan şey bu salonun borcu falansa eğer biz Nesli'yle beraber o şeyi yapmaya başladık yani. Salonu bir şekilde döndüreceğiz, borcu kapatacağız.
Evet, doğru söylüyor.
Çocuklar ben biraz dışarı çıkayım, yürüyeyim, bir hava alayım. Belki kendime gelirim. Akşama doğru da eve dönerim. Tamam.
E iki lokma bir şey yeseydin en azından.
Kahvaltıyı çok güzel hazırlamışsın Nesli ama canım istemiyor be kızım. Belki dışarıda bir şeyler yerim. Hadi hoşça kal.
Bir şey söyleyeceğim. Emeklilik bunalımına falan mı girdi acaba?
Bilmiyorum.
Üzgün çünkü baksana. Oyuncağı elinden alınmış çocuk gibi.
Bence başka bir şey var ama bize söylemiyor.
Hiç sorma, boşuna sorma, kendini yorma yani. Hayatta anlatmaz. Ne vakit ki işler kör düğüm olacak, bizim önümüze gelecek, ondan sonra öğreneceğiz zaten biz. Lan sucuklu yumurta nerede ya?
Yok.
Nasıl yok?
Yapmadım. Sen yap, bir kere de sen yap.
Dilinde papuç kadar ha, maşallahım var yani.
Allah Allah ya.
Acıyor mu çok?
Yok be oğlum. Alışkınız biz.
Tabii canım. Dayak yemeye alışkındır o. <laughs> Değil mi lan Selo?
Oğlum harbi diyorum boşluğuma geldi lan. Bak o lavukla on maç yapalım, dokuz knockout net.
Tabii tabii.
Bence de on maçın dokuzunda nakavt ederdi o çocuk seni.
<laughs> Alay ediyor lan senle.
Sen şakacı şirin misin?
İşte oğlum.
Hayırdır oğlum sen? Dün geldin, bugün şekillendin.
Tamam lan tamam. Şaka yaptı şaka. Şişt. Tamam tamam şaka yaptı oğlum bırak ya. Şaka yaptı.
Hop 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 beyler, Şahin geldi, Şahin. Şahin geldi.
Heh, bak kardeşim hoş geldin.
Şahin'im.
Eyvallah.
Abi. İyisin lan, fişek gibisin.
İyiyim, eyvallah.
Oğlum, Zafer Hoca izin vermedi mi sana bugün? Niye geldin?
Gelmeyip de ne yapacağım be oğlum? Bu ringden başka her yer bize gurbet fekir be.
Orası da doğru be.
Ama eskisinden daha hırslıyım ha. Herkes gardını alsın. Bir dahaki sefere ben şampiyon olacağım inşallah.
Oo, Adanalı! Adanalı geliyor.
Hiç sparing yapar mıyız be?
Yaparız kardeşim, ayıpsın ya. Sparing bizim işimiz oğlum, hadi.
Eyvallah, üstümü değiştirip geliyorum hemen.
Hadi hadi, çabuk gel.
Şahin. Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol.
Şahin. Şahin bir bakar mısın? Niye bana soğuk yapıyorsun birader? Bir sıkıntın mı var? Ya da bilmeden bir yanlışım mı dokundu sana?
Yok bir şey kardeşim. Takılma sen.
Oğlum bak, bir derdin sorunun varsa beraber bir çözümünü buluruz.
Gerek yok hacı. Ben kendim düğüm oldum. Kendim de çözerim. Sen bak dalgana.
Şahin, iki tane adam geldi, seni soruyorlar. Oğlum böyle biraz tekinsiz tipler falan, hayırdır kardeşim?
Ben biliyorum niye geldiklerini.
Oo Şahin, biz aramasak hiç aramıyorsun.
Abi dışarıda konuşalım bu konuları.
Bırak oğlum içi dışı yıkamayı. Parayı ver, öde borcunu.
Hayırdır beyler böyle dağdan iner gibi? Ne oluyor?
Bu Şahin'le bizim aramızda. Ya Şahin ya parayı alıp buradan gideceğiz. Sen karışma. İkile.
Karıştım bile birader.
Yat lan! Ver lan silahı! Ver silahı! Ver! Dur, dur, kalkma! Tut onu bir şey.
Hiç bozma hiç. Geliyorum.
Birader, çok yanlış yapıyorsunuz bak. Bu mevzu burada kapanmaz.
Yapma ya. Oğlum konuşma lan. Bak bakayım yukarıya ne yazıyor yukarıda. Ha? Yaman Boks Salonu. Adres belli, ikametgah belli, kütük belli. Sen ne zaman istersen gel, ben seni resetlerim aslan parçası.
Efendim, buyurun. Bunlar kuru sıkılarınız. Bu sizin, bu da sizin. Bunları aldığınız oyuncakçılara geri götürün, tamam mı? Belki paranızı iade ederler. Siz de Şahin'in parasından kesersiniz. Hadi. Hadi.
Hadi kalk yürü. Yürü oğlum lan.
Hadi, hadi, hadi.
Oğlum kalk. Yürü lan. Oğlum hadi yürü. Yürü lan. Yürü. Yürü lan.
Bir daha gelmezler değil mi lan?